أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبيه ومصطفاه ومقرئ القرآن مع محبه الله اللهم بارم الصلاة درس سلام درس قرآن الكريم وكان وقتا دين لانسان yayan yaşatan hepsine de selam olsun diyerek dersimize başlıyoruz kıymetli izleyenlerimiz ve öğrencilerimiz. Bugün Beyyine Suresine geldik. Vakit bulursak Kadir Suresini de işleyeceğiz. Okumaya başlamadan önce bazı hatırlatmalar yapıyoruz. Arada zaman geçtikten sonra tekrar yapıyoruz önemine binaen yapıyoruz tabii ki bunları. Okumaya başlamadan önce ne yapıyoruz? Bir derin nefes alıyoruz. Diğer taraftan üstünden ötreye, ötreden üstüne geçişleri takip ediyoruz. Onun için de hümme ceddük, hümme cettük, şubhaneke duasında onu sık sık söylüyoruz ki bu geçişlerde ağız hareketleri yerleşebilsin. Ağız hareketleri önemlidir. Kıraat yüzde gerçektir. Yüzde gerçek olan kıraatın yüzde ellisi ağız hareketleridir. O nedenle dikkat edeceğiz. Harflerin nereden çıktığını ve nasıl çıktığını nasıl bir sesle okunacağını bileceğiz. Bununla ilgili daha önce bilgiler verdik. Demek ki ağzımız ötrede hareket eder. Vav da hareket eder. Ba, mim, fa harfinde ismam beremde hareket eder. Şimdi eee tecvid dersini ileride inşallah göreceğiz. Cezeri'yi de göreceğiz. Şimdi bu talimde tecvid görmüş gibi okuyoruz ileriki derslerimizde okuduğumuz metinlerin tecbit tahlilini yapacağız. Pekala, şimdi dersimize başlıyoruz. Hafız Muhammed, başla bakalım. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين Ve müşrikler mufakikler hatta teyim albinler. Rasulü Allah yeteri sayfa gösterir. Bir tekrar daha almadan. Rasûlüm Şu. Şu. Rasul, ü sesiyle değil. Rasu. Şu. Şu olunca ü oluyor. Rasu. Sa. Si, şu. Şu değil. Evet. Rasul, ha, rasul, rasulüm min Allah yetlu suhufen mudahhera. Ta harfini de biraz daha belirleyelim. Şiddetlidir çünkü. يتلو صحفا ظهرا فيها كتب قيمه وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءت humul beyne ta harfini biraz daha ya et tabi dil sertleşecek yumuşak olursa sin gibi olur et gibi ya et bu sesi alalım İlla min ba'di humul et böyle çıksın et الا من بعد ما جاءتهم البينه وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين مخلصين له الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم şerrul beriyye. Rahi biraz daha belirlet. Şerru. Şerru şeklinde. Ulaike hum şerrul beriyye. Bir tekrar daha. Hum sükunlu ıı, devam ettiriyoruz. Sekit gibi yapmıyoruz. Hümşe gibi olmuyoruz. Hümse diye okuyoruz. Üla ike hüm şerru'l beriyeh şerru şerru'l beriyeh şerru şerru'l şerru'l şerru, şerru beriyeh şerru'l al A âmenû imaleye kaymasın. E gibi olmasın. âmenû. Bu okumalarda arkadaşlar her halükarda herkesin kendi parmağı iki diş arasına böyle sağacak kadar boşluk olursa imaleden kurtarmış oluruz. Bundan az açtığımız takdirde bütün uzatmalar imaleye dönüşür. Tam da imale olmaz da İstenilen ses elde edilmez tabi. Ağzımızı o şekilde açmaya devam edelim. Evet. İnnellezîne <civ> âmenû <mouth> ve amilûs salihâti ulâikehum <g> Ve tekrarda mek tekrarda mekruhtur. Yani zora kalmadıkça mekte durup tekrar etmek uygun değil mekruhtur. Onu da hatırlatmış olalım. Evet. Ülâike hum hayrul beriyye Cezâuhum inda rabbihim cennâtu adnin تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبداً، روي الله عنهم ورضوا عنه. Lat harfinin ıtbaklığını gösterelim. İstidale sıfatı da var onda. Itbak çok kuvvetli kalın. İstidale de uzatmak demektir. Vallı, vallı, diye başlıyoruz. Radı dersen radı o zaman dal olur. Bir harf okumamış oluruz. Tekrar oradan okuyalım. Vallı, vallı, vallı.

Zalika limen hasiyar <laughs> Rabbah. Cümlede ilk harfte ne yapıyorduk? Vurgulama yapıyorduk. Zalika limen li Zalika limen hasiyar <laughs> Rabbah. Hasiyar Rabbah. Bir daha tekrar edelim. Zalika limen hasiyar Rabbah. الله أكبر حافظ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Lem yekunillezinekeferu min ahli kitabi vel müşrikin Vel müşrikin Müş, şeyini bırakma. Müşrik gibi olur. Vel müşdi müşdi Müşü derseniz jazm gitmiş olur, hareket gelmiş olur. Müşri Vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehümül beyyine Rasulüm Ha <Sessizlik> şu, şu Bunu o. inceltmezsek sada benzer Ötte bir harf, ince harf Ötte bir e hareke ee, ince harfi kalınlaştıramaz. Yani harf kuvvetlidir, hareket zayıftır. O nedenle ben ötreyim, ince harfi kalınlaştıracağım diyemez. Öyle bir hakkı yok. O zaman rasu olur ki sin sada dönmüş olur. O nedenle rasu gibi değil. Rasu, şu. -şu evet arkadaşlar. Rasul. Rasu, Ronsu. Evet. Biraz sonra devam edeceğiz arkadaşlar.